Şimdi mahallemizde Fatih Keleş'in oğlu Mahmutcan askere gideceğinden dolayı burada bir Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Mevlid-i Şerif okuyacağız. İlahiler okuyarak inşallah onu askere uğurlayacağız inşallah Rahman. Evet Fatih, asker babası olmanız nasıl bir duygu var sizde?
Çok iyi bir duygu hocam.
İyi.
İlk defa gönderiyoruz askere.
Evet, evet.
3 tane daha göndeririz. Bundan sonra 2 tane daha göndereceğiz.
İnşallah.
Sifteyi Mahmutcan'la yapıyoruz hocam.
Evet, İnşallah. Ortadan başladınız. İnşallah hayırlı, hayırlı olur inşallah.
Ortadan başladık evet.
O biraz acele ediyor hocam evlenmek için.
<laughs> İnşallah. Dedesi de Hacı Yusuf abi. Nasıl bir duygu dede olarak?
Tabii bir sonsuz bir mutluluk.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bundan mutlu oluyoruz. Askere gidiyoruz. Vazifelerini yapacaklar.
İnşallah.
Onlar var olacaklar ki biz burada rahat edelim.
Biz rahat rahat oturalım, mevlidimizi okuyalım.
Rahat oturalım. Kur'an okuyalım ve rahat olarak her şeyimizi yapalım.
Kurum
Sağ olun.
İnşallah.
Sağ olun. Onlar olmayınca biz olmayız yani.
Olmayız aynı şekilde. Sağ ol, Allah razı olsun. Evet Mahmut Can Keleş, nasıl bir duygu, heyecan var değil mi?
Heyecan yok Halit Hocam. Hani ilk başlarda ilk tecrübe bozduğumda tabii ki de vardı ama hani şu an yok, gayet rahatım.
İnşallah. Evet. İnşallah iyi de bir yere gidiyorsunuz.
İzmir'e gidiyoruz Allah'ın izniyle.
Yani inşallah orada acem birliğinizi geçirdikten sonra vesileyle de İzmir'i de görmüş olursunuz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Evet. Evet Lütfü abi, iyisiniz.
Ne İyiyiz Allah'a şükür.
Nasıl? Böyle bir komşular olarak destek verdiğinizden dolayı mutlusunuz. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Allah
Evet. Selim abi.
hayırlı uğurlu etsin.
Amin. Yusuf kardeşimiz de teyzesinin kocası olur. Evet Emin abi siz? Eyüp kardeşimiz de dayısı olur. Evet. Evet, komşular olarak hepinizden Allah razı olsunuz. Buraya geldiniz, destek verdiniz. Müslümanlar bir tevbe istiğfar yapalım. İnşallah okumaya başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim el-kerim el-rahim ellezî la ilahe illahu el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la ve rüşte ve tevfike lena innehu huvet tevvabur rahim. Amentu billahi ve bima ca'e min indillah. Amentu bi Resulillahi ve bima ca'e min indi Resulillah. Amentu billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'si ba'del mevti hakkun. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو her işi asan eder Allah ana. Allah adı olsa her işin önü, herkese biter olmayanın sonu. Her nefeste Allah'ın dudaklara sardın, geceni gündüz eyledin. Beni kundaklara sardın, geceni gündüz eyledin. Ne tatlı ninni söylerdin canım annem güzel. Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu.
Ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sübhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. İrhamna ya Erhamer Rahimin, irhamna ya Erhamer Rahimin, irhamna ya Erhamer Rahimin. İlahi ya Rabbim, okumuş olduğumuz Yasin-i Musaffa, Mudahhar ruhu şeriflerine, acizane, fakirane ve halisane hediye ve hibe eyledik, Mevla vasıl eyle. Şefaatlerine cümlemizi ve cümle ölmüşlerimizi nail eyle. Onlardan hasıl olan sevapları peygamberlerin evveli Adem Safi muhafaza eylesin Cenab-ı Hak. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Cenab-ı Hak kendilerine görevinde hayırlı başarılar ihsan eylesin. Cenab-ı Hak sabırlar ihsan eylesin. Güç kuvvetler ihsan eylesin. Ya Rabbim bu... Evet, başladık mı? Evet, bizim Türkiye Cumhuriyeti'nde gençler asker olarak doğarlar, asker olarak yaşarlar ve asker olarak ölürler. Yani bu bizim geneleğimizde, örf ve adetimizdedir. Yani askerliği yaptı, bitti yok. Son nefese kadar, son ana kadar askerdir her zaman. İşte Mevlid-i Şerif'imizi okuduk, Kur'anlarımızı okuduk, dualarımızı yaptık. Şimdi Allah razı olsun ziyafetlerimizi yiyoruz. İşte böyle mesela komşular, yakın komşulardan diyelim. Faruk kardeşim, Faruk Uzun kardeşimizden iki tane çocuğu var. Onlar da yetiştiriyor inşallah. Yakın zamanda onlar da asker olacaklar. Yakın komşu olarak Faruk ne diyorsunuz? Yakın.
Mahmut kardeşimize hayırlı, şimdiden hayırlı tezkere, hayırlı vazifeler diliyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun. Evet, Fatih kardeşimizin teyzesinin oğlu Sami abi ne diyorsunuz? İnşallah.
Hayırlı günü gelmeni nasip etsin Cenab-ı Allah.
Nasip, amin amin. Evet. Emin abi diyelim akraba olarak, Keleşoğlu olarak.
Uzak millet yemek boş ver.
Evet, Mahmut nereye düştünüz asker olarak?
İzmir Bornova.
İzmir Bornova. Ne asker olarak?
Jandarma.
Jandarma. Aa, tabii iş güvenlik sizden sorulur yani.
İki tane ayran var.
Evet.
Ben de aldık yani.
Evet, teyze olarak Hacı Emrullah abi ne diyorsunuz?
Cenab-ı Allah hayırlı gidip gelmekler nasip eylesin. Anasına babasına gidip gelmekler nasip eylesin.
Amin, amin, amin.
Hayırlı olsun, hayırlı vazifeler, hayırlı tezkereler diliyoruz.
Amin. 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 Meslektaş olarak Recep kardeşimiz Ali Oğlu.
Ben de yine arkadaşım dediğine katılıyorum. Hayırlı tezkereler, hayırlı gidip gelmekler nasip olsun.
7.30'da havaalanında olacağım.
Evet, Şaban kardeşimiz ne diyorsunuz?
Uçak kalkacak.
Biz o işleri kısmen de olsa başardık.
Sabah yani ben 6'larda çıkarım buradan, 6'larda.
Evet.
Allah hayırlısıyla gidip gelmek nasip etsin.
Çocuklar bittiler.
Başka almayan kaldı mı?
Oradan versene bir tane daha var.
Sami abi siz de yakın komşu olarak.
Allah hayırlı gidip gelmesi nasip eylesin.
Amin, amin.
Amin. Size de çocuğunuzun hayırlısıyla gitmeyi nasip eylesin.
Yaptı.
Değil mi ya?
O yaptı parayla. Parayla yapmış.
Olsun, o da maddi olarak katkıda bulundu. Hacı Seyfullah abi, siz ne diyorsunuz teyzeoğlu olarak?
Yemek ye, saat geliyor, namaz saati geliyor, yiyemeyecek.
Değil mi?
Fatih ha buna bir gram dışarı çıkartmıyorlar. Nağları yiyemez.
Selim abi, siz ne diyorsunuz? Evet, Onur abi olarak siz de, hemen Onur ne diyorsunuz?
Sıra gelmiyor ki.
<laughs> İnşallah gelecek size de. Evet, hanım cemaatimiz de gelmiş, onlar da ailece destek veriyorlar. Allah razı olsun. Emrah kardeşimiz hizmet ediyor. Evet, nasıl size de inşallah nasip eder.
İnşallah hocam, hayırlısı.
İnşallah hayırlısıyla nasip eder inşallah. Fahrettin kardeşimiz ne diyorsunuz? Yemek yiyorsunuz. İdris'i ne zaman gönderirsiniz inşallah? İnşallah göndereceksiniz inşallah. İnşallah. Evet, hepinizden Allah razı olsun. Allah hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip eylesin. El Fatiha.